Sayın Başkanım, bugünkü mecliste e, kamu külliyesinin yirmi sekiz gün sonra ihalesinin açılacağını açıkladınız.
Evet.
E, kamuoyuna bu konuda bir açıklama yapar mısınız?
Şimdi yaklaşık üç yıldır çalıştığımız bir projeydi. Bugün artık ihale aşamasına getirdik. E, çok e, zorlu bir çalışma süreciydi bu. Çünkü sıfırdan meydana getirdik bunu. E, bu kamu alanı ile ilgili belediyemizden e, hiçbir e, bedel e, ödenmeden bu yaklaşık elli dokuz dönüm alanı e, gönüllülük esasına dayanarak imar uygulamalarıyla elde etmiş olduk ve buraya da bu kamu külliyesini projesini yaptık. Projemiz artık e, bugün ya da yarın sisteme girecek. İşte yirmi yedi ya da otuz gün içerisinde bize ihale günü inşallah verilecek. Ve bunu bir yıl içerisinde de bitirme hedefimiz var. Yani ihale şartnamelerinde de bir yıllık bir e, süre söz konusu. Bu bizim için önemli bir projeydi. Seçim sürecinde hemşerilerimize verdiğimiz en önemli taahhüdümüzdü. Biz kamu külliyesi yapacağız. Kamu hizmetlerinin tamamını aynı bölgeden sizlere sunacağız. Ve bu bölgede de bu kamu hizmetlerinden kaynaklanan bir sinerji oluşacak ve bu sinerji o bölgenin değişimine, dönüşümüne katkı sunacak demiştik. Biz şu anda bu projeyi artık e, ihale aşamasına getirdik ve şu anda bile orası artık bir cazibe merkezi oldu. Orada e, yeni modern binalarla ilgili projeler yapılıyor şu anda. E, o bölge ilçemizin en kıymetli bölgesi haline geldi. Dolayısıyla bunlar o bölgenin artık bir cazibe merkezi haline geldiğinin ifadesi. E, bu kamu külliyesi projesinde de titiz bir çalışma yaptık. E, zaman, üç yıllık zaman e, uzun bir zaman ama e, hakikaten çok zorlu bir süreçti ve bunun neticesinde de tam istediğimiz gibi projeyi gerçekleştirmiş olduk. Bu kamu külliyesinde bir belediye hizmet binamız bağımsız, bir belediye meclis binamız, e, belediyemizin riyaset binası ayrı bağımsız bir şekilde. Aynı şekilde e, büyük bir kaymakamlık binası, içerisinde diğer e, kamu kuruluşlarının, müdürlüklerinin de hizmet verebileceği çok büyük bir kaymakamlık binası. İşte kaymakamlığımızın riyaset binası. Kendi özelliğinden dolayı Tarım İlçe Müdürlüğü'nü ve Emniyet Müdürlüğü'nü dışarıda tuttuk. Bunlara müstakil bina inşallah yapılacak. E, Tarım İlçe Müdürlüğü'nün ve Emniyet Müdürlüğü'nün de yerlerini teslim ettik. Emniyet Müdürlüğü'nün de projesi hazırlanmak üzere. Tarım İlçe Müdürlüğü inşallah iyi bir proje yapacak o bölgeye. E, o bölgede ayrıca bağımsız e, e, nikah salonu ve yemekhane olarak kullanılacak bir binamız mevcut. E, orada çalışan e, vatandaşlarımızın, E, çocuklarının e, bakımlarının yapılacağı bir e, gündüz bakım evi kreş binamız mevcut. Ayrıca kamu külliyesi alanında şu anda e, avam bir proje halinde olan, daha kesinleşmemiş bir Dulkadiroğlu Kültür Merkezi inşallah projemiz içinde yerimiz mevcut. Elimizde de bir avam proje var. E, kamu külliyesini ihale eder etmez de bütün yoğunluğumuzu Dulkadiroğlu Kültür Merkezi'ne inşallah vereceğiz. Aynı alan içerisinde bir cami projemiz var arkadaşlar. Caminin de projesini yaptık. Bir hayır sahibine inşallah teslim edeceğiz. Yine aynı alan içerisinde bir Dulkadiroğlu Gençlik Merkezi'nin yapımıyla ilgili bir yer e, ayırmıştık. Bunu da Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bu yılki e, ödeneklerinde Kahramanmaraş'ımıza, Dulkadiroğlu ilçemize bir gençlik merkezi yapmayla alakalı ödeneklerinin bulunduğunu bildiğimiz için bu arsayı da Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze devrettik. Bu yıl içerisinde Gençlik Spor İl Müdürlüğü de inşallah bu gençlik merkezimizi de yapmaya başlayacak. Belki de bitirmiş olacak. Dolayısıyla bu bölgede her türlü ihtiyaçların giderileceği, her türlü sosyal donatının bulunduğu, her türlü yeşil sahanın, meydanın, çarşının, külliyemizin girişinde zemini bozuk bir alan söz konusuydu. Daha önce Çakmakçı Said Okulu'nun yapılacağı yer burası. Zemininde su çıktığı için okulun yeri değiştirilmişti. Buraya da iki katlı, altında iki katlı otoparkı bulunan bir çarşı inşallah yapacağız. Ve dolayısıyla bunların tamamını e, faaliyete geçirdiğimiz takdirde de o bölgede e, Dulkadiroğlu'nun merkezini artık, modern Dulkadiroğlu'nun merkezini artık oluşturduk diyeceğiz. Hedefimiz bir yıl sonra orada hemşerilerimize belediyecilik hizmetlerini ve tüm kamu hizmetlerini o bölgede vatandaşlarımıza sunmak. E, takdir, takdir e, hemşerilerimizin ama <clears throat> yoğun çalıştık.
En büyük Evet başkanım, çok güzel açıklamanızı e, kamuoyu da dinleyecek.
Evet.
Yani referandumdan sonra iki bin on sekize kadar bu anlattıklarınız e, hayata geçecek mi?
Evet, yani biz bu bizim kamu külliyesindeki belediye ve kaymakamlık binasıyla alakalı e, konuyu e, ihale şartnamelerinde bir yıllık bir e, süreç söz konusu. Dolayısıyla bunu bir yıl içerisinde bitirme hedefimiz var. Belki bir ay, bir ay, iki ay aksayabilir ama bir de bu konular işte e, teknik mevzuatlara da bağlı. Yani sonuçta bu kamu ihale kuruluna, e, kurulunun denetiminde yapılan bir ihale. E, şansımız yaver giderse, şartlar uygun olursa bunu e, bir yıl içerisinde bitirme hedefimiz var. E, bir yıl içerisinde biteceğini arkadaşlar düşünüyorum.
O zaman şimdiden Dulkadiroğlu'na cazibe e, ilçesi diyebilir miyiz?
Zaten şu anda ben bunu iki üç aydır söylüyorum. Yani Dulkadiroğlu'nun taşı toprağı altın oldu diyorum. Hakikaten Dulkadiroğlu'nun şu anda taşı toprağı altın oldu arkadaşlar. Yani o bölgedeki üç yıl öncesine göre e, toprak bedelleri çok müthiş bir şekilde arttı. Ve bundan da o bölgede yaşayan tüm hemşerilerimiz faydalandı.
Yani seçim sürecinde bunları biz vatandaşlarımıza konuşmuştuk yani. Bu bölgeyi vatandaşları zenginleştirmenin yolu bölgeyi cazibe merkezi haline getirip toprağı kıymetlendirmek ve bu toprağı kıymetlendirdiğimiz için de bu bölgede yaşayan insanlara bir e, zenginlik kaynağının toprak olduğunu söylemiştik. Ve şu anda bizim Dulkadiroğlu ilçemizdeki tüm mahallelerimiz aşağı yukarı cazibe merkezi oldu diyebiliriz. E, bunu da vatandaşlarımız net bir şekilde görmekteler. Yani üç yıl önceki evlerinin, mülklerinin değeriyle üç yıl sonraki mülklerinin değeri birbirleriyle kıyaslanmayacak şekilde kat ve kat artmış durumda. Bu da ilçemizin, e, ilçemizin bir zenginliği olarak vatandaşlarımıza yansıyacak inşallah.
Peki, çok teşekkürler.
Başkanım, e, o külliyenin mevkisinde geniş bir yol, geniş bir çevre şimdiden bırakacak mısın başkanım?
Evet.
Çünkü sıkıntı olacak ileride burası.
Şimdi bu biz sadece külliye yapmadık. Burada bir imar e, uygulaması yapmıştık ve bu imar uygulamasından bu alanı biz çıkardık. Dolayısıyla bu bölgeye ulaşım yolları ile ilgili de çok net çalışmalar yaptık. Şimdi külliye alanımıza iki, ta, iki yerden ulaşım imkanımız mevcut. Birincisi mevcut Vezir Hoca Bulvarı'ndan itibaren yakında oraya bir kavşak yapacağız. Oradan üç yüz seksen metre e, kuzeye doğru gittiğimizde külliye alanına ulaşmış olacağız. Yani Vezir Hoca Bulvarı'na üç yüz seksen metre mesafede. Bu üç yüz seksen metre mesafedeki yol nasıl? otuz beş metre olarak başlayan bir bulvar külliye alanına geldiğinde yüz yirmi üç metre oluyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla çok geniş bir yoldan külliye alanına ulaşma imkanı var. Vezir Hoca Bulvarı'ndan üç yüz seksen metre mesafeden. Bu birinci yolumuz. Bir yolumuz daha var külliye alanına. Ee, o bölgedeki arkadaşlar bilir. Doğu Kent bölgesinde Lale Düğün Salonu'nun olduğu e, alan var.
Evet.
Sanayiden gelen o kırk metrelik bulvar. Kuyumcu kentin önünden gelen bulvar. Bu bulvar yolu karşı tarafa, Vezir Hoca Bulvarı'nın karşı tarafa geçtiğinde otuz beş metrelik bulvar olarak altı yüz metre sonra bizim külliyenin önüne gelmekte. Dolayısıyla Lale Düğün Salonu'nun önünden de otuz beş metrelik bir bulvarla külliye önüne ulaşma imkanı var. Külliyemizin önünden bir S yapıp külliyeden sonra da dokuz yüz metre sonra vatandaşlarımızın Çırçırcılar Çeşmesi olarak bildiği yola bağlantımız söz konusu. Ayrıca külliye alanına e, ulaşacak diğer yollarında da e, tadilatlar yaptık. E, bir, birçok yolun genişlettik. İşte on iki metrelik yolları on yedi metre yaptık. Daha rahat ulaşım sağlanabilmesi açısından. Dolayısıyla külliye alanına rahat bir şekilde ulaşımla ilgili hiçbir sorunumuz inşallah yok. Aynı şekilde bu e, kırk metrelik e, Kuyumcu kentin önünden gelen yol bizim ilçemizin ana giriş yolu olacak. Neden? Çünkü o yolun bağlantısı Erkenes Köprüsü'ne kadar imar planlarında mevcut. Büyükşehirimiz bu yolu e, sanayi sitesinin arka tarafından, şu andaki taşınan çadır kentin ortasından Erkenes Köprüsü'ne inşallah bağlayacak. Dolayısıyla Dulkadiroğlu'nun ana giriş yollarından bir tanesi de bu yol olacak ve ana giriş yolundan direkt külliyenin önüne ulaşma imkanı olacak. Yani külliyeye ulaşmayla ilgili de beş, on, elli, yüz yıllık e, öngörümüzü de kullanarak bu yolları mümkün olduğu kadar
Bir sorun yok.
Çünkü şunun için sordum başkanım.
arkadaşlar geniş tuttuk.
Emniyeti oraya getiriyorsunuz, şeyi oraya getiriyorsunuz. Zaten belediye orada olacak.
Tüm kamu orada.
Ha, yoğunluk çünkü orada olacak. Onun için dedim yolların genişliğinden bahsettim.
Evet. Evet. Tüm kamu orada olacak ve bu e, yoğunluğu çekecek altyapıyı da buralarda oluşturuyor.
İnşallah.
Mesela bu yolları inşasına Büyükşehir başlayacak. Bu yolları yaparken de şu anda işte Armadaş'la, Akedaş'la, Kaski ile işbirliği içerisindeyiz. Bu yolun inşaatına başlamadan önce buraya Kaski yapacağını yapacak.
Altyapının bitmesi.
Armadaş yapacağını yapacak. Hatları yerin altına alacak. Olmayan hatlar daha yeni bir bulvar olduğu için yeni hat döşenecek. Bunu direkt dikilmeyecek. Direkt yer altından inşallah. İşte Armadaş e, burayla ilgili gaz çalışmasını yapacaksa şimdiden bu hatlarını çekecek ve daha sonra da Büyükşehir bu yolu yapacak, bir daha bozulmamak üzere. Yani bu kurumlarla da koordine içerisinde çalışarak bu yolu da tüm e, altyapısını bitirmiş vaziyette inşallah teslim alacağız.
Bu da bir ilk mi oluyor Maraş'ta başkanım?
Yani e, evet,
Yani altyapısı bir, bitip e, yapılması açısından diyorum yani.
yani yeni bir bulvar yapılıyor mesela. Yani buraya direkt dikmenin bir anlamı yok yani. Direkt zaten mevcut e, hatların yer altına alınması ile ilgili çalışma mevcut. Bunu direkt yer altından başlayacak inşallah. Bunlarla ilgili de e, ilgili e, firmalarla da e, istişare, görüş alışverişi içerisindeyiz.
Yolu anladık da başkanım, ee, otopark. Bütün kurumları taşıyacak otoparkta yapıyor musunuz?
Evet, hem kamu külliyesindeki binalarımızın altında hem de o girişteki çarşımızın altında e, kamu külliyesinde kapalı otopark kapasitemiz sekiz yüz arkadaşlar.
Yani ne kadar kapasiteli?
sekiz yüz araçlık kapalı otoparkımız bu alanda mevcut. Ayrıca da alan çok geniş olduğu için e, diğer e, yer altında olmayan otopark imkanı, açık otopark imkanı da var yani.
Açık e, açık otopark değil mi? Açık otopark.
Yani e, araç parkı ile ilgili hiçbir sıkıntının olmaması için gerekli titizliği gösterdik.
Bir sıkıntı yok.
sekiz yüz araçlık kapalı otoparkımız var diyebiliyoruz arkadaşlar.